Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu iki bin on sekiz Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir A B C üçgeninde B köşesine ait iç açıortay karşı kenarı D'de, C'ye ait iç açıortay ise karşı kenarı E'de kesiyor. E, bu çizime başlayarak devam edelim. Herhangi bir A B C üçgeni çiziyorum rastgele. Şu şekilde bir üçgen çizdim. Bir A B C üçgeninde şunları söylemiş. B köşesine ait açıortay karşı kenarı D'de, C köşesine ait açıortay da karşı kenarı E'de kestiğini söylüyor. Yani buraların açıortay olduğunu, buranın da açıortay olduğunu soruda söylemiş. Devam edersek A E D açısıyla demek ki A E D açısını oluşturacağım. D E C açısı da eşitmiş. Dolayısıyla burası da bir açıortay oluyor. Onu da şöyle gösterebiliriz. E, burası da bir açıortay. E, verilenlere göre soruda bize neyi soruyor? E D B açısı, yani şu arada gösterdiğimiz açıya da x dersek x açısını bize soruyor. Şimdi bir kere şöyle bir olay var. Herhangi bir A B C üçgeninde buradaki B D açıortay, D E de açıortay ve burada bakın E D de bir dış açıortay gibi düşünebilirsiniz. Yani burada e, şöyle düşünelim. B E C üçgenine göre bakarsanız E D bir açıortay, B D de bir açıortaysa buradaki C D de bir dış açıortay olur. Yani herhangi bir üçgende şöyle uzatırsam bunu, iki tane açıortay iç veya dış fark etmez. Bir noktada kesişiyorsa üçüncü köşeden gelen şu çizgide yani D C de açıortay olmak zorundadır. Yani şu üç tane görülen açı aslında birbirine eşitmiş. Aslında burası hepsi altmışar derece olmuş oluyor. E, dolayısıyla hepsi e, altmış altmış şurası yüz yirmi derece oldu. Yani biraz geniş açıymış. Buna uygun çizmeye çalışalım. Yani şu an başta tabi bilemeyiz bunu. E, sonuç itibariyle çıktı. O yüzden C köşesini biraz daha geniş çizeceğim. Şöyle yapıyorum. yüz yirmi derece olduğunu zaten artık ispatladık. Şöyle gösterelim. Şimdi herhangi bir A B C üçgenini tekrar çiziyorum. Ne söylemişti? B'den gelen açıortay karşıyı D'de, C'den gelen açıortay karşıdaki noktayı E'de kestiğini söylemişti. Daha sonra E D'yi birleştirdiğimizde de A E D açısıyla D E C eşitti. Yani şuranın açıortay olduğunu şöyle gösterelim tekrar. Şuranın açıortay olduğunu yine vermişti. Ve aynı şekilde şu gösterdiğimiz E C'nin de açıortay olduğunu e, soruda yine söylüyordu. E, dolayısıyla biz altmış dereceyi nasıl bulduk? Bir daha söylüyorum. B E C üçgenine göre, şuradaki B E C üçgenine göre buradaki bakın B D açıortaysa, E D dış açıortaysa C D de dış açıortay olmak zorundadır. Yani D noktası B E C üçgenine göre dış teğet çemberinin merkezidir. E, dolayısıyla ben bunu anladığıma göre B C'yi bu doğrultuda uzattığımda buranın da açıortay olduğunu söylemiştik. Yani şurası da eşittir. Bu gördüğünüz açılarda gördüğünüz gibi altmışar derece olmuş oluyor. Şimdi bize sorulan açı e, şuradaki açıydı. Bakın şu açı. Şimdi biz daha önceden şöyle bir şey biliyoruz kural olarak açılardan. Onu tekrar şuraya yazacağım. İspatını da orada göstereceğim.
Herhangi bir üçgen sorusunda eğer açıortaylar şu konumdaysa, yani şurası bir açıortayken burası da bir açıortayken e, şuradaki açı şu içerideki açının yarısı oluyordu. Nedeni şu. Şimdi harflendirme yaparak gösterelim. Örneğin ben buradaki açıya x dersem içerideki açı niye iki katı oluyor? Ya da tam tersi e, buradaki açı iki x iken burası niye x oluyor? Yarısı oluyor. Onu görelim. Mesela oraya iki x diyelim. Oranın x olduğunu ispatlayalım. Şimdi şuradaki eşit olan açılara ben alfa alfa dersem e bakın şuradaki üçgene göre iki iç bir dıştan şurada yazdığımız açıyı da bilmiyoruz. Örneğin y olsun. Alfa ile y'nin toplamı gördüğünüz gibi burası alfa artı y oluyor. O yüzden burası alfa artı y oluyor. E burada bize verilen baştaki üçgende şu açıyla şu açının toplamı da iki iç bir dıştan buraya eşit olmalı. Yani iki x artı iki alfa da toplamda burası gördüğünüz gibi iki alfa artı iki y. E buradaki alfalar birbirini götürüyor. iki x eşittir iki y'den x eşittir buradan y geliyor. Yani y dediğimiz açı gördüğünüz gibi x olarak gelmiş oluyor. İşte bu nedenden dolayı bak aynı konum burada nasıl oluştu? B E C üçgenine göre bakarsanız yan çevrilmiş şekli aslında burası. Şuradaki bakın şuradaki dış açıortayla buradaki iç açıortayın arasındaki açı şu içerideki açının yarısıdır kurala göre. Yani ne olmuş oldu? altmış ise burası gördüğünüz gibi otuzdur. Ya da bunu siz şöyle de ispatlayabilirsiniz tekrar. Yandakinin ispatını tekrar göstereceğim. Önemli çünkü. O yüzden ben şuradaki açıya x dersem bakın burası da x'tir. E, şuradaki B E C üçgenine göre altmış ile iki x'in toplamı buraya eşittir. O yüzden orayı iki eş parçaya bölerseniz altmış artı iki x'i ikiye bölmüş burada. Ne olur oralar? Gördüğünüz gibi otuz artı x'e burası da otuz artı x gelmiş oluyor. E, daha sonra dikkat ederseniz buradaki B E D üçgenine göre baktığınızda şuradaki x ile şu bize sorulan bu açının toplamı da buraya vermesi gerekiyor. O zaman x ile neyi toplarsam otuz artı x olur? otuzu. Yani gördüğünüz gibi şu açı her halükarda otuz derece gelmiş olur. O yüzden cevabımız da B seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.